Ediyorum. Ödüllerini vermek üzere.
Yaşlılarımız bizim başımızın tacı.
Plaket alanlar bir önde dursun. İsmet amca sen de.
Onların varlığı sadece bizim için çok önemli. Biz yaşlılarımızın kenarda köşede unutulmasını istemiyoruz.
Süleyman Bey, sizi de böyle alalım kürsüye.
Hatırlamak istiyoruz. Tabii tam da böyle lale dönemine denk geliyor. İstanbul'un güzel bir simgesi olan laleyi, bizim bir değerimiz olan yaşlılarla buluşturmaya çalıştık. Rabbim onları başımızdan eksik etmesin.
Evet. Sözüm yine Ercüment Başkanımdan.
Dualarından bizi mahrum bırakmasın.
Allah razı olsun, sağ olsun başkanlarımız da bize lale çiçekleri seviyoruz. Hediye etti bize.
Valla siz de bizim gibi olacaksınız inşallah hayırlısıyla. İnşallah yaşlanırsınız. Allah herkese hayırlısını versin diyelim. Bizler sizin gibi olduk, geldik. Belirli bir aşamalardan geçerek yaşlandık. Her insan, yaşayan insanlar yaşlanacaklar. Gençlerin de bunları bilerek büyüklerine saygılı olmalarını diliyorum.